Tüzük kurultayı sürecine tepki çeken bir tartışma damga vurdu. İzmir Milletvekili Yüksel Taşkın, tüzük değişikliği önerisinde bulunarak "Tüzük kurultayı fırsatını hepimiz iyi değerlendirmeliyiz. Orada kadın kollarının kaldırılmasını da istedim. Ben kadın kolları oldukça partide eşitlik olduğunu düşünmüyorum" dedi. Taşkın'ın sözleri üzerine CHP İzmir İl Kadın Kolları Başkanı Nurdan Şenkal Uçar, partide kadın kollarının önemine vurgu yaparak "Bizler siyasete kadro kazandıranlarız" ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak bizler kadınları örgütleyenleriz. Siyasete kadro kazandıranlarız. Kadın politikaları üretenleriz. Partimiz politikalarını yaygınlaştıranlarız. Cumhuriyet Halk Partisi ailesini büyütüp partimize yeni üye katanlarız. Elbette kadınlarımızın partimiz içerisinde kadın kollarına sıkıştırılmasını istemiyoruz. Karar verme mercilerinde kadınlarımızın sayısının artması gurur veriyor ve bunları şu anda kol faaliyetimiz ile oluşturmaya çalışıyoruz.
Tüzük kurultayını işaret eden Uçar, kadın kotası ve temsiliyet vurgusu yaptı.
Bizler Avrupa'daki sosyalist ve sosyal demokrat partilerde kadın kolları olmadığını bilmekteyiz. Yine bilmekteyiz ki oradaki erkek yöneticiler kadınların değerini farklı görmektedir. Bizler kadın olarak Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Aylin Nazlıaka'nın öncülüğünde eşit haklarımızı alıncaya kadar TÜZÜK Kurultayı'nda önerilerimizin tüzükte yer bulması ile bizler kadınlarımızın kotalara tabi olmadan temsiliyetini sağlamayı hedefliyoruz.
Son Söz TV'de gazeteci Fatih Yapar'ın sorularını yanıtlayan önceki dönem CHP milletvekili Atilla Sertel de Yüksel Taşkın'ın kadın kolları kapatılsın sözlerini değerlendirdi.
Aksine tüzükte kadın ve gençlerin pozitif ayrımcılığa,
Kota bile var yani.
evet, o kotanın arttırılması bile görüşülüyor. Yani kadın ve gençliğin olmadığı hiçbir siyasi yapı başarıya ulaşamaz.
Bu açıklamaları bu arada nasıl yorumluyorsunuz?
O açıklamaları da ben o arkadaşımızın görüşü olarak alıyorum.
Şu an.